Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte TEDİ'ye gidiyoruz. Arkadaşlar TEDİ'de şahane ürünler var. Yepyeni ürünler gelmiş. Yepyeni ürünlerin yanında çok güzel indirimler var. Çok uygun fiyatlı ürünler. 5 liraya 10 liraya ürünler var. Hepsini size gösterdik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza ve market turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izlerseniz hiçbir indirimi kaçırmazsınız arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Sizleri çok seviyoruz. Bizlere destek olduğunuz için çok şanslıyız. Şimdiden çok sağ olun arkadaşlar. O zaman biz bir önce videoya geçelim. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz.
Şöyle çok güzel paspaslar gelmiş TEDİ'ye. %100 mikrofiber ikili klozet takımı 400 liraymış. Bir büyük var, bir de küçük, iki parça.
İki parça.
60'a 90, 40'a 60 ölçüleri var. Şöyle bir de gri var.
Ha, iki renk varmış.
Gri mi siyah mı şu ya? Ben mi yanlış görüyorum?
Bu siyah, şu gri.
O siyah.
Üç renk var.
Ha, 3 renk var. Tam 3 renk. Mehtap'ın tenceresi gelmiş. Şunun rengine bayıldım. Çok güzel.
28 santim 400.
Güzel. 400 lira.
Hı hı.
Bence iyi. Kocaman baksana. Rengi de güzel.
Şu kaçarolayı da söyleyelim. 14 santim granit. 150.
Bu da 150 TL. Şöyle. Güzel şeyler var.
Pankek tavası 26 santim 300.
300.
İkili sos tava 14-24 400 lira bu da.
Bu da 400 TL. Bunları da söyleyelim. Şöyle günlük şeylerini, fiyatlarını güncel.
Balık börek tavası da 400 TL 32 santim.
Tamam. Şöyle çok güzel saklama kapları gelmiş TEDİ'ye. 150 liraymış bunlar. Şöyle yandan kilitli. Şöyle bir kırmızı gelmiş. Bir de şöyle sarı gelmiş. Şunları sizlerle paylaşalım. Harika ürünler.
Bak bunlar da yeni. Üçlü sığ saklama kabı.
Bunlar da yeni. Bir de bunlar indirime girmiş. Bak 80 liradan 60 liraymış bunlar.
Renkleri falan da çok güzel. Yeşil, turuncu ve gri.
Harika. Bence de çok güzeller.
Bu bir kalsın resmini çek.
Saklama kabı var yuvarlak 100 milimmiş bunlar. Bunlara ne konur bilemedim. Siz ne konur sizce?
Benim aklıma krem falan geldi de kreme de kapak gerekir mi bilemedim. Gerekir yani herhalde. Evet. Krem falan koyulur herhalde değil mi?
Bunlar da 20 lira. Ben öyle düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz? Yani herkese bir fikir olur.
Bak şu pipetli bardaklar 60.
Ay onların renkleri ne kadar güzel.
Şöyle harika bir renkleri var bak.
700 mililitreymiş.
Çok farklı.
Açılabilir Nihale.
İkili mi onlar?
Açılıyor.
He, şöyle açılıyor.
İkili değil, uzuyor.
Anladım anladım. Büyüyor. Ne kadar bu?
200.
200 lira. Bunu da ilk defa görüyorum. Bak şöyle oluyor.
Bu da Nihale.
O da mı Nihale?
40 lira. Bak farklı renkleri de var.
Ha, ne?
Göstereyim mi?
Göster göster. Farklı bak.
Bak şöyle çok güzel çay bardağı var.
Bunlar 10 liraymış. İrem çay bardağı bak. Ne güzeller.
Hı hı. 10 lira.
10 lira.
130 cc.
İyi.
Şu kulplular.
Bunlar da 19 lira.
Bak şöyle göstereyim de önce bir. Heh.
Şunlar da 59 lira. Güzel bardaklar var. Bambunun paspası da geliyor arkadaşlar Tedi'ye. 200 liraymış. Şöyle bir nerede ölçü?
Ölçüsü nerede? Yazıyor. Dur bakayım.
Kaç milim?
50'ye 80.
50'ye 80. Allah Allah ne güzelmiş değil mi?
Hı hı.
Farklı bir ürün.
Bak şöyle bu da farklı bir şey. 200 liraymış. Altı ayakları var.
Bak şöyle. Şöyle 4 tane ayağı var. Bu da sunum tabağı diye geçiyor.
Tabağı. Hı hı. Tepsisi, tabağı. Aynı şey. Hı hı.
Her şekilde kullanılır. Bu da değişik. Kaç para? 249 lira.
250. Hı hı.
Ha, 250 TL. Ölçüleri de burada.
Tamam.
Şöyle bak Tedi'ye çok güzel tabaklar gelmiş. Kayık tabak. 30 santime 30 santim 30.5 santim. 100 liraymış bunlar. Çok güzel. Bunları ilk defa görüyorum TEDİ'de.
Hı hı.
Baksana. Çok güzel kayık tabağı. Şöyle pasta tabağı var. Opal. 21 santim 59.99. Bak şöyle güzel pasta tabakları gelmiş. Bir tane de böyle servis tabağı gelmiş. Bu da Opal marka. Bu da 28 santim mi?
Hı hı.
89.99. Çok güzel tabaklar. Şöyle çukur tabak var. Opal. Bu da 22 santim 69.99. Şöyle çukur tabak. Şöyle kaseler var. Çok güzel bunlar ya. Bayıldım bunlara. Bu da 18 10 16 santim 49.99.
6.
Şöyle güzel bir kase. Bunlardan takım yapabilirsiniz. Şöyle bol kase var. Opal'ın. Bu da 26,5 santim. Bu da 99 90 100 lira diyelim ya. Şöyle yuvarlayalım.
Şöyle bir tane kahvaltı seti gelmiş Tedi'ye. 14 parça porselen. 500 lira.
500. Ay çok güzel. Porselen.
İşte 4 tane böyle var galiba. Şöyle 4 tane var.
Evet. Buraya açıklarını koymuşlar.
8. 4 tane de bundan varsa 12.
12 parça işte.
Ama 14 parça diyor. Herhalde bir şey daha olacak.
Bakalım şurada ne var altında. Ben de merak ettim de. Ne var bunun altında?
Kutulu.
Kutulu mu?
Hı hı. Aynısı.
Yok, aynı değil. Bak uzun.
Tamam, iki tane de uzun var. Aynen anladım şimdi.
Dur dur gösterelim dur bakayım.
İki tane de şey kayık.
Kayık dur. Şunlar.
Güzelmiş.
Altta da şunun yanındakinden var.
Tamam.
4 tane de ondan var.
Tamam tamam.
Güzel bunlar.
Güzel güzel.
Koyayım ben bunu geri.
Resim çekmeyeceğim. Şöyle, tepsili mi bu? Evet.
Aynen tepsili.
Çay seti 13 parça bambu tepsili 500 liraymış bunlar. Şöyle. Çok güzel. 13 parça diyor. Şeyi nerede bunun?
Altları da var galiba.
Ha, altları da var.
12 parça ediyor toplam. Bir de tepsisiyle 16. Ay 13 pardon ha.
Bak 13.
Aynen.
Şu.
Bak. Tabakları da var aynen.
Evet. Tabakları da var. Bak şurada. Gördünüz mü? Bambu. Tepsisi de var.
Bu sepet ikili. 200 lira.
200 lira. Bak. Şu 200 lira. Şu da 200 lira. Güzelmiş.
Şu alttakilerin fiyatları var. En büyüğü 500. Şu 400.
Orta boy.
Bu da 350'ymiş.
Evet. Fiyatlar da var. İyi.
Şöyle bak güzel bir set buldum.
Mutfak aletleriymiş. Fiyatı 200 lira.
200 lira. Aa, onun şu rengi de var. Krem.
Ha, şey krem rengi de var.
Başka var mı?
Yeşil de vardır belki.
Yok, iki renk. Kremle o pembe gibi olan var. Başka neler var?
Güzelmiş ama.
Şu ikili tahta kaşıklar var.
Bunları da gösterelim. Bak farklı.
160 lira.
160 TL.
Şunlar
Tekli kaşıklar ne kadar?
40.
Tamam.
40 TL.
Bunları söyleyelim. Bunlar ne kadar?
99.
99.
İkili, ikili mi? Yok, tekli değil mi?
Tekli. Tekli mi?
Evet, 99 lira.
Tekli.
Şu üçlü ama bunlar biraz daha küçük boylu.
100 lira. Şu altta, şunlar güzel, şu arkadakiler.
Şu bir dakika. Şunun arkasındakiler güzel. Aa, indirimde bunlar.
Bunlar 150 liradan 99'a inmiş. Aferin. İndirim <laughs> ürünü hemen buldum.
Aynen.
Aferin.
Arkada bir de.
Bak şundan almıştım ben BİM'den.
<laughs>
19 lira bunlar. Oradan kaç aldık BİM'den hatırlayamadım.
Yani ben de hatırlamıyorum şu an.
20 lira burada.
Şu da 100'müş. İkili tuzluk biberlik değirmen şeklinde.
Şu 50 lira. Şu 60'tan 50'ye inmiş. Bak şöyle iki parça. Makaslar 100 lira olmuş. Bunları ben bayağı zam gelmiş bunlara da. Şöyle 40 lira. Bu ne olduğunu bilemedim.
Şey ya, silikon gider kapağı. Öyle yazıyor.
He tamam tamam.
Şunları gördün mü?
Ne?
80 lira böyle kaşık. Büyük böyle.
Tamam.
Bunlar da 80. Silikon fırçalar.
Şu ne?
Şey ya o hani böyle şey Kore yemeği falan yiyorlar ya onlardan.
100 liradan 80 liraya inmiş. He tamam.
Çubuk.
Anladım anladım. Çubuk. Şunlar var.
Çocuk kaşıkları, çatalı.
200 lira. 2 adet. Şunlar var gene öyle çubuk.
60.
60.
Asıl şunlar bence güzel bak. Sarımsak ezecekleri 200.
Bak şu iyi.
Döküm limon sıkacağı 200.
200. Biz bunu 100 liraya almıştık kaç sene önce.
Soyacak iki taraflı 60.
Bu da 89 lira. Bak bunlara bile nasıl zam gelmiş.
Değil mi?
Çok olmadı. Geçen sene mi almıştık ne? Geçen sene 100 liraydı. Şimdi 200 olmuş işte. Bak kase setleri gelmiş tedi. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Şöyle çok güzel.
500 TL.
500 TL. Çok güzel baksana. 3 adet. İçi şöyle şeyli.
Hı hı.
Çizgili çizgili. Böyle dışı da böyle.
Bunlar da farklı sanki.
Yok yok şunlar. Şu şu.
Tamam.
400 TL'ymiş o kesme tahtası mermer akasya.
Bu değil mi?
Aynen yeni bu da.
Aynı onun modelinden bak. Çok güzelmiş. Şurası mermer. Bunlar da yeni gelmiş. Ne kadar güzel.
250 TL 35'e 20. Kesme tahtası dikdörtgen.
Evet. Kesme tahtası. Bu kareye benziyor. Dikdörtgen mi bu?
Ha, kare olan da 250 fark etmez.
Ha, tamam tamam.
<laughs> Aa, arkasındaymış.
Ha, bak ne güzel.
Şöyle bak.
Bunu bir de asma şeyi de var. Onun da var. Bu daha bir farklı. Şöyle şeyler var. Çerezlik dörtlü. 299 liraymış bunlar. Bunlar da çok tatlı.
Akasya.
Akasya değil mi? Tepsi var. Sunum tepsisi oval. 38 çarpı 18. Şu kaç?
12.
Hı.
Ay 2 pardon.
2 pardon. 300 lira.
300.
Bu çok çok güzelmiş.
Dur şunu bir göstereyim ona ben.
Hepsi takım. Bunları ben ilk defa görüyorum ha TEDİ'de.
İkili yuvarlak servis tabağı.
Akasya.
199.
Hı, çok güzel.
Büyüğü. Ha bu kurabiyelikmiş.
Kurabiyelik. O da 400 lira. İki katlı. Ha bak şunlar. Bak.
Onlar da dikdörtgen 199.
199 TL. Şurada bir şey daha var. Şu şu. Hı.
Bu mu?
Onu göstermedik mi?
Evet gösterdik doğru.
Şu küçükler. Bunlar 79 lira. Günlük, ay yok, sunum tabağıymış bunlar.
Bir dakika.
Bak bir de onun yuvarlağı var. Şunlar çok güzel ya. Yani sunum tabağı diye geçiyor bunlar.
Şöyle göstereyim. Böyle.
Hı hı. Bu da peynir sunum setiymiş. Akasya bu da 200 liraymış.
Ha bıçağı da var.
Bıçağı da var.
Bu uzaktan çekimde görün.
Baksana şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Bak dönen sunum tabağı var. 34 santim akasya. 500 liraymış bu da. Çok güzel.
Şu yandaki de küçüğü galiba değil mi?
Hangisi?
400.
Tamam. Bunlar da 400.
Ha bu dönmüyor galiba.
Bu dönmüyor böyle. Bu şey.
Döndürür müsün?
Yuvarlak sunum tabağı diye geçiyor bu.
Ha şöyle.
Böyle. Şöyle bir küçüğü var onun. 28.
28'e 32 santim.
Heh. Bu da 200. Şu mu? 300 lira.
Bu 300.
Hı. Bu da 300 TL. Ne güzelmiş ya. Bak güzel pasta tabakları gelmiş Tedi'ye. 17 santim 20 liraymış bunlar. 19.99 fiyatları.
Çukur tabaklarda 30 liradan 20 liraya inmiş.
Yemek güzel. Bunlar da 34 santim diyor. Bayağı büyük yani, derin bir şey.
Servis tabağı 30 liradan 20 liraya inmiş.
Ha, güzel.
20 santimmiş bu da.
Bu da 20 santim.
O zaman servis tabağı yemek tabağından daha büyük.
Nasıl oluyor bu?
Öyle yazıyor vallahi, 34 santim o.
Bunda bir yanlışlık var gibi.
Bu 20 santim diyor.
Bu 34 santim olamaz. Bu 20 santimdir.
Aynen.
Onu yanlış yazmışlar.
Herhalde. Ama fiyatlar böyle.
Hı hı. Aynen. Cam kaseler gelmiş. 250 cc 15.99. Bak bunlar da yeni gelmiş. Çok güzel. Bunlar hep yeni gelmiş. Güzel elindeki.
20 liraymış bu.
Kupa. Ya işte bardak niyetine geçer. Kupa değil de bardak. Çok güzel silikon dörtlü mutfak seti gelmiş arkadaşlar. Bunları görür görmez bayıldım. 500 liraymış bunların fiyatı ama çok güzel. Şöyle bambu sapları var.
Hı hı.
Renklerine bir bakar mısın?
Şöyle bir yolu tutuver anne. Heh, böyle aynen.
Aa, şahane vallahi.
Çok güzel.
O kadar güzel ki. Çok güzel. Hemen almak istedim bunları. Baksana. Şöyle spatula setleri var. Silikon 300 liraymış bu da. Üçlü. Çok güzel. Baksana. Harika ürünler gelmiş.
Şöyle devam edelim. Ben en son resmini çekeyim çünkü çok duraklıyoruz o zaman.
Neyine devam edeceğiz?
Şu ortadaki 200 lira.
Ha.
O da yeni, evet.
Şu mu? Tamam. Bu 200 lira mı?
Öyle yazıyor bak.
Aa, mutfak aletleri.
199. Çırpıcı, fırça, bir de böyle spatula.
Tamam. Bir de orada bir şey daha var. Ay elimde doldu vallahi.
Ay değil mi?
Şuna bakalım.
400 TL bu da dörtlü fırça ve spatula ve kaşık seti. Başka ne kaldı?
Şunlar var yukarıdakiler.
Bunlar şeymiş, silikon pipet buz kalıbı.
Tamam. Bunlar da 200 liraymış. Ay, ne güzel renkleri var ya. Harika.
Şu var.
Aman süper.
Dur. Şey 400 lira.
400 lira.
Evet.
Şöyle maşası var, çırpıcısı var. Şöyle bak bayıldım bunlara. 5 tane. 5 tane 5 adet. Zaten çok da güzel.
Başka ne kaldı? Şurada bir şeyler daha var. <laughs> Anne şunu dur, bunu söyledik şu.
Ha, o var.
150 lira. Ne bu? Silikon limon buz kalıbıymış. Limon şeklinde şöyle.
Şuna bakalım. Şu elimdeki bak. Şu da farklı.
300 TL.
Silikon mini üçlü set. 300 lira bu da. Şöyle şey var. Merdane. Bir de bu çırpıcı. Bir de bu spatula. Şurada bir şey daha var. Bunu gördün mü sen? Deminki elimdekinden mi? Ha yok.
Evet, aynısının farklı rengi.
Ha, şöyle.
Şöyle. Böyle.
Ne güzel şeyler gelmiş.
200 lira.
200 lira.
Şu yeşili göstereceğim.
Bir de yeşil var orada bak. Güzel şeyler var. Bak şöyle şeyler var. Soyacak set ikili. Bunların fiyatı da 59 lira mı?
Evet.
İyi, bunlar uygunmuş. 59 lira. Bu da üçlü hazırlık setiymiş. 99 lira. Onun bak siyahı da var burada.
Siyah rengi de var.
Şöyle.
Makaslar da çok güzel. Bunlara bir bakalım. Fiyat gördün mü sen?
Maalesef göremedim.
Siyahı var bak, şöyle mint yeşili var. Kırmızısı var. Bulunca söyleriz. Şöyle bak bir sürü. Camlar var 500 milim. 49,99. Bak bunlar da yeni gelmiş ürünlerden. Ne kadar güzel. Şuraları falan farklı. Değişik.
Değişik güzel bir ürün.
Güzel bir ürün baksana. Şöyle bak kapağı da.
Sanırım bir çeşidi daha var. Şu mu?
Dur ona da bakalım.
Turuncu yazı. Turuncu.
Dur.
Ha, buna da bakalım.
Bir de o değişik bir modeli daha var. Bir de ona bakalım. Heh.
Aynısı.
Aynısı değil.
Ha.
Bak şimdi farkına bak sen şimdi, aynı değil. Bak gördün mü? Bu daha bombeli.
Ha, evet tamam.
Bu daha uzun. Bu daha böyle kilolu gibi. Anladın mı?
Doğru doğru tamam. Bir de şöyle altılı meşrubat bardağı gelmiş. Renkli, yaldızlı. Bu da yeni bir ürün. 149,99 şu. Bak yeni bunlar.
Tamam, ona da bakalım. Evet evet yeni. Ne güzelmiş. Altılı değil mi?
Hı hı.
Bak ne kadar güzel.
Buraya bayağı yeni ürün gelmiş gelmeyeli.
Evet evet bayağıdır gelmemiştik.
Şunlara bakalım. Üçlü meşrubat su bardağı 79,99.
Şunlara bir bakalım. Bunlar da Paşabahçe'nin bir ürünü. Bunlar da yeni.
Hı hı.
Bak hep yeni ürünler gelmiş. İyi ki gelmişiz bugün.
Şu tarafa da bakalım gel. Şunlar da yeni.
Şunlar değil mi?
Altılı cam çay tabağı 159 lira.
Bir bakalım bakalım nasılmış modelleri. Şu.
Baya güzel.
Çok güzel. Vallahi çok şahane. Paşabahçe'nin ürünleri zaten güzel oluyor yani. Şöyle.
Başka neler bakalım. Böyle değişik bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. Onları göster.
Bunları göstereyim. Bak. Çay bardağı altılı 180 cc 99,99. Şöyle. Çay bardağıymış bunlar. Saplı mı diye baktım da değil.
Hı hı.
Ama büyükler yani.
Şunu tabaklı çay takımını söyleyelim.
Şunu mu?
Hı hı. 200 liraymış.
Buna bir bakalım. Şöyle. Köşeli. Bak.
Bak bardağı bu şekilde tabağıyla birlikte şöyle oluyor.
Ama güzelmiş.
Güzelmiş ama ben de beğendim.
Çok güzel.
Şöyle geri koyalım. Bayağı güzel.
Bayıldım. Çok güzel.
Şu süt kupaları var. Bunlar da 29,99, 130 mililitreymiş. Şöyle farklı desenleri de var.
Şöyle bak. Bunlardan süt içiliyor değil mi?
Hı hı. Yani istediğini içersin.
Ya süt içilir, evet evet.
Espresso falan da içersin.
Kahve bile içilir istersen.
Şunlar 10 liraymış. Hani bunları gösterelim.
Hangisi?
Çay bardakları dökme 9,99. 10 lira da değil. <laughs> 9,99.
9,99. Alın size 10 liraya 5 liraya ürünler bulduk.
Aynen bulduk.
Sonra demeyin yani bulamadınız diye. Şöyle bak bunlar. Ne güzel bardaklar.
Güzelmiş.
Hı.
Pipetli cam bardak. Bu da yeni, 129 liraymış.
Bakalım mı bunlara nasılmış? Şöyle cam.
Pipetleri de cam, bardaklar da cam.
Şöyle bir bakalım. Bir bakalım nasıl. Ha.
Heh, aa şekilleri çok güzelmiş.
Baksana.
Ve bayağı ağır biliyor musun?
Şöyle bak ne kadar güzel. Pipetini de koydum içine.
Yeni.
Yeni yeni. Koy içine şöyle tekrar. Heh. Sen bırak. Heh.
Şunlar da yeni. Kahve yanı su bardakları altılı 79,90. Şöyle bir tanesini alayım göstereyim size. Love'ın bir ürünü. Ay dur. Heh. Baksana anne, bunlar da yeni.
Ha, dur dur. Şunu kapatmaya çalışıyorum da.
Şöyle kadeh şeklinde.
Hı, tamam.
Küçük kahve yanı. Tam onu kapatır. Şunu bir göstereyim.
Tamam. Aa, bunlar da çok güzel. Çok tatlılar. Minik minik. Aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar TEDİ'ye geldik. Çok güzel ürünler bulduk sizler için. Yepyeni ürünler bulduk. İndirimli ürünler bulduk. 10 liraya ürünler bulduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle indirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. O zaman videomuza geçelim.
Ayrıca videoya beğendikten sonra ücretsiz olarak hype kısmından puan gönderirseniz çok memnun oluruz. Böylelikle öne çıkması daha kolay olur. Sağ olun, var olun. Destekleriniz için Allah razı olsun. Şöyle 1 litre cam bambu kapak borosilikat demlik var. 200 lira.
Tamam, şuna bir bakalım. Bak ne güzel. Şöyle güzel bir ürün. Şurada da süzgeci var şuradan.
Hı hı.
Şuraya takılıyor. Şöyle bir bakalım daha neler neler gelmiş. Bayağı güzel ürünler gelmiş biz gelmeyeli. Şöyle.
Şu pipetli termos bardak
Bu da yeni gelmiş. Ne kadar güzel. Bak fiyatları da 90, ha 100 lira.
100 lira.
Ne güzel baksana. Bakayım başka modeli var mı? Bak. Bir de bu var.
Çok güzelmiş.
Gemili. Güzel. Başka var mı? Bir bakayım ben. Oo var var. Bak şunlar da var. Bakayım daha varsa. Başka yok galiba. Aa, daha da çıkıyor bak. Böyle çeşitler model var. Ne kadar güzel. Bunu çok beğendim ben.
Şu ahşap kulplu metal tepsi de 259 liraymış.
Ne kadar büyük baksana. Bunun içinde yemek bile yenir.
51 santimmiş.
Altına bir tane bir şey koy. Sofra niyetine yenir.
Hı hı. Şuradan devam edelim. Şöyle ikili seramik kahve fincanı var. 300 lira.
Ne güzelmiş. Bak. Şöyle.
Bunların modelleri güzelmiş.
Pırıl pırıl bak. Hiçbir yerinde şey de yok. Yeni ürünler. Şunlar var Paçi'nin.
600 lira.
6 12 kişilik bak.
6 kişilik. 12 parça.
Tamam 6 kişilik. 12. Hı hı. 12 parça oluyor işte 6 kişilik. Hı.
12 kişilik dedin de onun için düzelttim.
Pardon yanlış söylemişim.
Hı hı.
Bak şöyle.
Güzelmiş.
Güzel güzel.
Şöyle kahve fincanı var altılı. Bu da 12 parça 400 lira.
Tamam şunlara bir bakalım.
Bak şöyle açığı var. Bunlar uygun oluyor. Güzel oluyor yani. Şöyle bir model var. Dur modellerini gösterelim. Şu da farklı bak. Şöyle. Bir sürü çeşit var burada.
Şu kupalar 60 liraymış.
Dur.
İyi, uygun. Porselen.
Evet, porselen. Bir de onun farklı şeyi var mı rengi? Aynısıymış. Dur dur, şunlar farklı herhalde. Bak şunlar. Gördün mü?
Güzel.
İki tane farklı buldum.
Şunları söyleyelim. Saklama kabı kare 50 lira. Onlar da 70 lira.
Altı porselen. Bu elimdeki 70 mi?
Hı hı, şu küçükleri al. 50.
Ha, tamam. Şunlar. Şu küçükler 50. Bunlar da güzel bambu kapaklı. Yeni gelmiş bunlar.
Evet. Şu tarafa geçelim, gel. Şöyle bakalım neler var. Kesme tahtaları var. Onu bakalım. Bulaşıklık anne.
Tamam, bir kere şu elim buna gitti.
300.
300 lira mı bunlar? Bak ne kadar güzel.
Katlanır bulaşıklık.
Şöyle pakette onlar. Onlar açılmıyor. Açığı olsaydı keşke. Şuna bakalım.
Kesme tahtası 159 lira.
34'e 24. Bayağı güzelmiş. Şöyle. Şunlar var.
129 lira.
Bu şey mi? Bunun markası değişik galiba.
Evet.
Daha kaliteli. Şöyle kesme şeyi var. Tepsi. Kesme panosu. Bu mu?
Tepsili. Evet o.
249 liradan 199'a inmiş bu.
Evet bu. Altında bir de tepsisi varmış.
Dur bir bakalım ona. Ben de merak ettim. Bu da yeni.
Hı hı. Yeni yeni.
Ben bunu daha önce hiç görmedim. Bak. Şu şundan ayrılıyor sanırım. Şöyle.
Aa evet.
Bak. Şöyle şunu tepsi olarak kullanırsın. Şunu nihale olarak. Ne bileyim, her türlü güzel yani. Değil mi? Bu tepsiler de 33 çarpı 22 299 liradan 199 liraya inmiş. Bak gayet de boyutları da güzel. Büyük de değil, küçük de değil.
Şunlara bakalım mı?
Gel.
Böyle çok güzel spatulalar gelmiş.
Ne kadar onların fiyatları bakalım.
Silikon. Var mı ya? İnşallah yazıyordur.
Bakayım bakayım vardır. İlla ki vardır da.
Bak şöyle renklerini göstereyim size.
Belki şuradan bir tane buluruz fiyat.
Yeni geldiği için olmayabilir ha.
Ha, yok.
Yok galiba.
Çok güzelmiş ama.
Şunu söyleyelim. 159 lira ikili.
Evet. Şunlar var.
Küre buzluklar. Bunlar da 30 lira.
30 lira. Bıçakları söyleyelim. Fiyatı olanları 50 69 lira. Nihaleler.
70.
Hı hı. Şunlar var.
Figürlü pipetler. Bunlar da 50 liraymış. Şöyle göstereyim. Değişik değişik ürünler var ha.
Makaslar. Evet evet, çok güzel. Makaslar da 69 lira. Bak şöyle. Ay ne güzel rengi var. Şuna bak. Ne tatlı.
Mor.
Kırmızısı da var.
Çok güzelmiş.
Evet evet, çok çeşit bol.
Böyle akasya çerezlikler var. Bunlar da çok güzel bence.
Dörtlü. Fiyatı da ne kadar? 299 lira bunlar.
Evet. 299. Şu da 299.
Şunu da söyle. Bak 3 bölmeli gayet güzel ürünler.
Bir de şunu söyleyelim. Ahşap sunum tahtası ayaklı 299 lira. Şöyle dönüyor da.
Hı hı.
Bak şöyle ayağı da var. Şunu da söyleyelim. Sunum tabağı dönerliymiş bu da. 249 lira. Bu da dönüyor. Şöyle şeyleri var.
Bayağı iyi.
Güzel güzel. Şu büyük tepsileri söyleyeyim. Bunlar da 40'a 40 çarpı 27 boyutları.
249 lira.
Şunları söyleyelim. Bak bu tepsiler de güzel. İçi cam. Bunun fiyatı var mı? Bakayım.
Onu aşağıdan koymuşlar sanırım ya.
Ha şurada. Şu.
Küçük olan değil mi? 299, 300 lira.
300 lira bunlar da.
Hı hı.
Şunu aşağıdan koymuşlar da. Şuraya koyayım gene.
Şöyle kavanozlara geçelim.
Şunlara değil mi?
Hı hı.
Mesela bu.
900 mililitre 99 liraymış.
Bak şöyle bambu kapaklı, gayet de güzel. Şu küçüklere geçelim. 350 milim 59 lira bu. Onun şuna bakalım, şu küçüklere. 0,5 litre 79,99. Güzel kavanozlar var. Şuna bakalım.
Tepsili kahvaltılık altı hangisi ya?
Tepsili kahvaltılık altılı cam bambu tepsili.
Şu ikisi de aynı.
Bakayım bunun bambu mu? Bu bambu.
Bambu tepsili. Şu 500 lira.
Bu 500 lira. Bir de bunun cam tepsilisi varmış.
Hı hı.
Onu söylüyor.
O da şu arkadaki sanırım.
Şu arkadaki mi o? Dur bakayım. Onun fiyatı ne kadar? Aynı mı? 400.
Biri 400, biri 500.
İşte bu 400. Bu şeyle olan.
Porselen bu.
Hı. Bu 400'müş. Şöyle arkaya koyayım gene.
Şu yandakine bakalım, 4 şeyli 299.
Bu ne kadarmış? Bu da bambu tepsili bak. Bu dikdörtgen şeklinde bak şöyle. Bunlar cam.
Hı hı.
Öbürleri şu arkadakiler porselendi.
Sonra şunlara bakalım.
Tamam bakalım.
Baharatlıklar var ya, kavanoz gibi.
Şunlar.
Paçin.
Tamam şunlara bir bakalım.
Fiyatı 299 lira.
Bakayım ben bir çıkartayım da kutudan.
4 parça yuvarlak bambu baharat.
Tekrar koyarım ben onu. Şöyle daha net görmeniz için.
Hı.
Bak ne güzel. Çok güzel ya.
Güzelmiş, ben de beğendim.
Vallahi çok güzel. Ben de beğendim.
Şurada şeyler de indirime girmiş. Fincanlar. İkili 199 liradan 159 liraya düşmüş. Cam bambu tabaklı.
Şöyle şuna bakalım. Baksana bunlardan ne güzel Nescafe içilir.